Ulan Ferhat. Sonunda bana bunu da mı yapacaktın?
Üzülme be kızım be, üzülme be. Ben sana hep demez miydim mi ki bu kara çocuğa güvenme diye, gördün mü? Adam kalkmış gitmiş mafya babasının kızını kaçırmış.
Hep senin yüzünden ana.
Ne dersin kız sen? Ben mi gittim kaçırdım mafyanın kızını? Niye benim yüzümden oluyormuş?
Senin yüzünden tabii. Vermedi beni Ferhat'a, vermedi. O da beni beklemekten usandı. Gitti elin kızını kaçırdı.
Kız haydi deli deli konuşma. Bak, bak kızım. Bunların sülalesinin ar damarında çatlaklık vardır. Bunların kesin gidip bir kalp damar uzmanına görünmeleri lazım. Utanmaları yok ki bunların. Yok.
Çok utanırım baba. Sultanın yüzüne bakamam artık. Uf. Gideceğim buralardan. Düğünden de, o mafya kızından da, her şeyden de kaçacağım ha.
Ya bırak oğlum ya. Bunların hepsi mafya olsa ne olur. Gir. Aliş kapıya bak.
Kim acaba?
Baba, baba, polis.
İyi günler Yunus Baba.
İyi günler Salih.
Ne oldu Salih?
Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yunus Baba, komiserim seni karakola kadar çağırıyor. Bir mevzu varmış.
Aa.
Allah Allah, neymiş acaba be?
Bilmiyorum. Yunus'u al gel dedi.
Gidelim bakalım.
Evet.
Ben de geleyim bari be.
Baba ben de geleyim mi?
Gel oğlum.
Aa, nereye gidersiniz be hala? Ne oldu?
Çekil ulan.
Abi bir karakoldan çağırmışlar. Dur ben de geleyim.
Hırsızlık mı yaptın ulan gene hırsız?
Of.
Tövbe tövbe.
Ben de geleyim, bana eğlence olur be.
Bekle ulan, geldim.
Luna Park'a gideriz zaten, gel.
Komiserim geçin.
Hayrola komiserim? Beni çağırtmışsınız.
Evet seni çağırttım da bunlar ne oluyor?
Meraktan.
Babamı yalnız mı bırakacaktık komiserim?
Yunus sen evlenmişsin ha?
Öyle komiserim. Ayıptır söylemesi evlendim.
Pembeye inat, gebe genç bir kız aldık abi be komiserim.
İyi alt ettiniz ulan, Allah'ın sahte romanları ne olacak?
Gülseniz komiserim fıstık gibi gacıdır.
Ya Rus kızı komiserim. Çok güzel bu kız hakikaten ha.
Demek öyle.
Öyle. Bir tanedir benim karım. Açılmamış gül koncasıdır komiserim.
Deli deli konuşma be. Senin açılmamış gül koncası dediğin kız otelde yakalandı.
Aa.
Ne?
Olamaz.
Ne dersiniz komiserim be?
Nasıl olur?
Bal gibi olur. Allah'ın safı seni. Dün gece ahlak polisinin denetimleri sırasında yakalanmış. Üzerinde de evlilik cüzdanınız çıkmış.
Demek otelde yakalanmış. Allah büyük be komiserim. Ne yapsın kızcağız? Tabii. Gerdek gecesinde artıkın Yunus'tan umudu kesince kadın kendini vurmuş o yola.
Nasıl olur komiserim? Bu kızın mesleği var. Halkla ilişkiler mezunuymuş kendisi, öyle dedi.
Doğru. Halkla ilişkiler uzmanı ama bunun halkla ilişkileri biraz değişik. Yakın ilişkiler. Ayrıca Rus kızı falan da değilmiş.
Sen ölme bir komiserim be, gördünüz mü lan? Gördünüz değil mi? Değişik ilişkiler dedim değil mi? Şimdi bu değişik ilişkiler nasıl oluyor bir tarif etsek komiserim.
Ya.
Pembe!
Canım. Pardon canım. Ben ani keyiften öyle ne yapacağımı şaşırdım canım.
Şu başımıza gelenlere bak ya.
Ya üzülme be abi be. Sen nereden bilecektin kızın ne olduğunu? Sen iyilik yapmak için yaptın.
Kavun değil ki baba koklayasın.
Üzülme be Yunus baba.
Ya bir dur be. Ya ne yapacağız be komiserim?
Ne yapacaksınız? Yunus bir dilekçe dolduracak. Diyecek ki Sayın Hakim Bey, beni kandırdılar. Formalite evliliği yaptırdılar. Beni boşayın diyecek.
Kısmını anladım da öteki tarafını anlamadım komiserim. Tam olarak ne yazacağım dilekçeye?
Salih, gel şu Yunus denen şapşalın dilekçesini doldur.
Ah, canım benim. Ne güzel dedin.
Bu da mı gelecekti başıma? Rezil oldum, rezil.
Ne yapıyor bu be?
Lan sus şimdi, sen de numara yapma. Sırf parasını yemek için gittin o hayat kadınıyla evlendin.
Tövbe tövbe, ne diyorsun lan sen?
Baba, baba yapmayın, ayıp oluyor baba ya.
Bir sus abla be.
Koşun, koşun. Yunus yabancı bir karı getirmiş, onu pazarlar.
Ya baba, baba yapma ya. Ya baba yapma ya. Pembe abla ayıp oluyor ya, Pembe abla ya. Ya yapma ya.
Komşular bir de karısını koluna takmış mahalleye getirmiş ava yapar. Karısını otelde basmışlar komşular.
Ulan ben seni
Ya baba ya. Ya baba yapmayın ya. Ya dur be Pembe abla ya. Baba.
Yabancı tüm o biçim karıları kakalayın Yunus'a. Kali kakali Kakali kamaya.
Ya baba.
Kali Kakali kakali kakalayın Yunus'a.
Ya bir sus be.
Aa!
Ya böyle işte. Herif tutturmuş illa da kızımla evleneceksin diye.
Ya çok fenaymış ya.
Ya bana esas koyan ne biliyor musunuz? Sultan inanmıyor bana. Hakikaten kızı kaçırdım sanıyor ya. Ya en çok o koyuyor işte.
Ne yapsın kızcağız be Ferhat? O da şaşırmış tabii.
Her şey üst üste gelir be. Yunus babanın davası yetmedi, bir de bu çıktı başımıza.
Ne yapsak bilmem ki. Bir çaresi olmalı ama.
Mekanlarını basalım abi.
Saf mısın nesin oğlum sen? Görmedin mi akşam tabancaları? Adamlar mafya lan.
Yanlışım varsa düzeltin ama o da doğru ya.
Aa, bu Sultan değil mi ya?
Aa, Sultan! Sultan! Sultan bir saniye bir dinle beni be Sultan.
Bas git lan şuradan. Namus fukarası.
Sultan bir dinle. Bırak bir anlatayım her şeyi, sonra gene istediğini yap ya.
Dinlemeyeceğim seni.
Sultan ne olur dinle be.
Lan bas git.
Sultan sana derdimi anlatmadan peşini bırakmayacağım.
Oh! Oh be! Ulan Yunus, hem sen karıdan ayrıldın, hem de Ferhat başkasıyla evlenir. Sultanı kurtarırım ulan ondan.
İşi terminatör ne olacak? Ruhsuz karı.
Aman be abi be.
Ya, boş ver Yunus Baba.
Bırak.
Ne haber Ferhat? Ben ne yapar ne eder seni alırım demedim mi?
Mutlu olur muyuz peki sence biz?
Nikahta keramet vardır derler.
Hadi be.
Evet, başlıyoruz. Sevgili davetliler, Ferhat ve Ceyda isimli gençler evlilik maksadıyla belediyemize başvurdular.
Durun! Durun dedim!
Aa, tabanca.
Kimse kıpraşmasın. Namus meselesidir bu.
Kızım!
Çekil.
Baba, baba, baba.
Ha, namus meselesi ise başka.
Bırak o silahı, gözünü seveyim. İzah edeyim bak Sultan.
Neyi izah edeceksin suyu? Namusumu lekeledin. Şimdi beni bırakıp kaçarsın ha?
Ha, kız seni de mi lekeledi bu? Gitti benim dağ gibi kızım. Gitti ulan.
Vay.
Sultan indir şunu, gözünü seveyim ya.
İndir
İndir kızım, indir.
Yapma be Sultan.
Lan siz karışmayın.
Halledeyim mi?
Karışmayın. Rahat bırakın kızı.
Son duanı et lan. Namusumu temizleyeceğim. Vuracağım seni.
Şahanem. Şahanem. Vuramazsın sen beni ya.
Öyle mi lan? Al bakalım.
Şahanem.
Ferhat. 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 Ferhat.
Namusunu temizledik.
Kardeşim.
Bizim esas yapmamız gerekeni o yap. Yürü kızım. Gidelim. Helal sana.
Ne yaptın be kızım? Nasıl kıydın kız gurbetçi çocuğa?
Ala. Ala. Ala.
Ferhat.
Ala. Gittiler.
Ne diyorsun lan sen?
Ala gittiler mi hakikaten ya?
La bu ses?
Allah Allah. Ulan yoksa.
Ya ala sana diyorum ya. Ya gittiler mi adamlar ya?
Ah.
Ya saçmalamayın be. Ya ben ölmedim ki. Her şey numaraydı bak.
Ferhat. Yoksa ben hiç kıyabilir miyim Ferhat'ıma?
Bu ne biçim numara be?
Ya baba, Sultan'la düşündük taşındık. Ya bu adamlardan ancak ölürsek kurtuluruz diye düşündük ya.
Ama pembeden kurtulamayacak.
Yapma kız be.